Yani dostum, hani hep konuşmaya ihtiyacım var diyoruz ya, aslında konuşmaya değil, herhangi birine ihtiyacımız var. Belki yanında hiç konuşmadan sadece susabileceğimiz biri. Belki omuzuna yaslanıp öylece kalabileceğimiz biri. Belki sevdiğimiz bir şarkıyı aynı anda açıp dinleyebileceğimiz biri. En çok, en çok böyle biri olmalı. Ne sevgili, ne arkadaş. Kaybetmekten hiç korkmayacağımız biri olmalı yanımızda. Eyvallah.